Hepsini söylerim sizlere. E, anlatırım. Benim biliyorsunuz gizli saklım yok. Öncelikle şunu soran çok fazla var. Regle neden ayrıldığınızı merak ediyoruz. Bence iyi bir ortaklıktı ve arkadaşlık vardı. E, daha uzun süreli görünüyordunuz demiş. Onlarla bir yıllık sözleşme yapmadım arkadaşlar. Çünkü e, benim de bir kariyerim var. Benim de bir takım kurma hayalim var biliyorsunuz. O yüzden ben bir yıllık bir sözleşme yapmadım o tarafla ve e, altı aylık yapmıştım. Bir dönemlik, yarım dönemlik yani. E, biliyorsunuz ki hepinizin istediği Kaos ismi olsun. Abi Kaos ismi olsun. Kaos takımımız olsun. Bir kendimiz takım kuralım. E, sağ olsun Regnum tarafıyla en ufak bir problem yaşamadık arkadaşlar bu altı yedi aylık süreçte. E, ama kendi takımımızın ismi olmadığı için chat bayağı bir mutsuzdu bu konuda ama her konuda destekledik. Onlar bizi destekledi. Problem yaşamadık. Aynı şartlarda devam etmek teklifini yaptı. Dedi ki Can aynı şartlarla devam edelim. Ee, ben dedim ki abi izleyicilerim ve benim istediği tek bir şey var. Kaos ismi. Onlar da Kaos isminin olmayacağını söyledi. Kaos ismi yoksa abi o zaman dedim ben yokum. Ee, o zaman dedim ben dedim yoluma bakayım. İşime gücüme bakayım. Hakkınızı helal edin. Helal olsun, helal olsun. Ee, bu şekilde yolları ayırdık arkadaşlar.